TÜRK KIZILAY ELAZIĞ ŞUBESİ dezavantajlı çocuklara yönelik Pertek gezisi düzenledi.
TÜRK KIZILAY ELAZIĞ ŞUBESİ, Elaziz Avcılık Atıcılık Amatör Olta Balıkçılığı ve Doğa Sporları Derneği'nin destekleriyle yetim çocuklar için Pertek gezisi düzenledi. Dezavantajlı çocuklar ilk olarak Pertek Kalesi'ni gezdi. Daha sonra çocuklar Pertek Mesire alanında piknik yaptı. TÜRK KIZILAY Elazığ Şube Başkanı Rahman Kızılkaya bu tür etkinlikleri sürekli hale getirmeyi hedeflediklerini dile getirdi.
Biz TÜRK KIZILAY Elazığ Şubesi olarak bu tarz projelerimizi sürekli olarak yaparak dezavantajlı gruplarımızı bu etkinliklerle topluma kazandırma, doğayı tanıtma, tarihi tanıtma gibi bir sorumluluğumuzun, misyonumuzun olduğuna inanıyoruz. Bu anlamda da bu etkinliklerimizi sürekli olarak destekçilerimizle beraber, işbirlikçilerimizle beraber sürdürerek sürekli hale getirmeyi planlıyoruz.
Kızılkaya, kendilerine destek veren iş adamı Kazım Üstün'e de teşekkür etti. Program sonunda etkinliğe katılan çocuklara çeşitli hediyeler verildi.